Merhaba arkadaşlar. Yetenek taraması 10. gün antrenmanında beraberiz. Yapmış olduğumuz hareketleri evinizde, bahçenizde yapmaya çalışın. Evde kalın, sporsuz kalmayın diyoruz. Koşu hareketimizle antrenmana başlıyoruz şimdi. Hafif tempo ile 2-3 dakika bir koşu hareketimiz olacak. Ondan sonra açma germeye geçeceğiz. Başlıyorum. Bırakıp yürüyoruz. Yürüyoruz. Burundan alıp ağızdan veriyoruz arkadaşlar. Normale dönmemiz için burundan alıp ağızdan veriyoruz. Nabzımızın normale gelmesini bekliyoruz. Şimdi açma germe hareketlerimize başlıyoruz arkadaşlar. Kollarımızı yukarıda birleştirip parmak uçlarımızla yukarıya doğru çıkıyoruz. Sağa doğru gidiyoruz. Ortaya geliyoruz. Sola doğru gidiyoruz. Bırakıp öne doğru geliyoruz arkadaşlar. İyice esniyoruz. Geriden tutuyoruz, eğiliyoruz.
Evet arkadaşlar, kollarımızı iyice açmamız lazım. Sağ kolumu tutuyorum, açıyorum. Sallıyorum. Ters hareketi yapıyorum. Sol kolumu tutup iyice açıyorum. Salladıktan sonra kollarımızı sağ kolumu arkadan alıyorum. Hareketi gösteriyorum arkadaşlar. Dirseklerimden tutup esnetiyorum. Ters hareketi yapıyorum. Kollarımı sallıyorum şimdi. Ellerimi arkadan birleştirmeye çalışıyorum. Tersini yapıyorum. Önden yapıyorum şimdi de. Önden. Kolları ve omuzları bitirdikten sonra hafifçe aşağı gidiyorum. Bacaklarımı omuz seviyesinde açıyorum. Hafifçe aşağı doğru esniyorum. Sağa gidiyorum. Sağ bileğimi tutmaya çalışıyorum. Geldikten sonra sola doğru gidiyorum arkadaşlar. Sol bileğimi tutmaya çalışıyorum. Bırakıyorum. Sallıyorum. Sağ bacağımı tutuyorum. Önden kendime iyice doğru çekiyorum. Hiç bırakmadan arkadan tutuyorum. Tersini yapıyorum şimdi. Sol ayağımı tutup kendime doğru çekiyorum. Arkadan alıyorum. Sallıyorum ayaklarımı. Sağ tarafa doğru gidiyorum. İyice esniyorum. Kalıyorum. Geliyorum. Sola doğru gidiyorum. Esniyorum. Duruyorum. Evet arkadaşlar, şimdi hafifçe zıplıyorum. Zıplıyorum. Yükseğe doğru gidiyorum. En yükseğe ve aşağı gelen hareketlerimizi bitiriyoruz. Arkadaşlar, beceri koordinasyon antrenmanımıza geçtik. Görmüş olduğunuz çubuklar var. Çubukların arasında mesafemiz var merdiven şeklinde. Bunların arasına gireceğim. Arasına girdikten sonra çembere geçeceğim. Tek çift, tek çift, tek hareketimiz var. Şimdi size hareketleri gösteriyorum. Görmüş olduğunuz engellerin içinden diz çekerek geçeceğim. Diz çektikten sonra da çemberimize gideceğim. Bu çalışmayı 3 set yapacağız. Gösteriyorum şimdi size arkadaşlar. Engellerin arasından dizlerimi çekiyorum, çekiyorum, çift, çift.
Görmüş olduğunuz çalışmaları siz de bahçenizde ya da evinizde sopalarla ya da ağaçlarla bir engel oluşturup yapabilirsiniz. Tekrar gösteriyorum. Dizlerimi kendime doğru çekiyorum. Çekiyorum, çekiyorum, çift, tek, çift, tek, çift. Yapmış olduğumuz hareketleri setler arasında dinleniyoruz. Gösteriyorum şimdi. Hafifçe esniyorum. Aktif dinlenme yapıyorum. Burundan alıp ağızdan veriyorum. Normale dönüyorum. Normale döndükten sonra çalışmayı bir daha yapıyorum. Görmüş olduğunuz engeller içinden dizlerimi çekerek gitmeye çalışıyorum. Çekiyorum, çekiyorum, çift, tek, çift, tek, çift. Bu çalışmadan sonra dinlenip temel kuvvet antrenmanımıza geçeceğiz. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz minder üstünde mekik hareketi yapacağım. Mekik hareketini elimdeki 1 kiloluk sağlık topuyla yapacağım. Siz de evinizde bir topla ya da minderle bu hareketi yapmaya çalışın. Düz bir zemin üstünde sırt üstü uzanıyorum. Sağlık topu geride 10 kere yapmaya çalışacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Birinci setimiz bittikten sonra dinleniyoruz. Karnımıza vuruyoruz. Normale geldikten sonra ikinci setimize geçiyoruz. 10 tekrarda yapıp bitiriyoruz bugün. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet arkadaşlar, 10 defa yaptıktan sonra temel kuvvet antrenmanımızı bitiriyoruz. Dinleniyoruz. Evde kal, hareketsiz kalma diyoruz.